Gelmedi. Ölüm. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Livik haritasını temizleyeceğiz. Yani umarım. Şurada bir lootlanalım. Şuradan şöyle şu silahları SKS, UMP ne gelirse elimize bir alalım. Hemen eli boş gitmeyelim. Elimize bir şeyler bir alalım. Sonra bakalım bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Tamam, yelek bulduk. 5.56'ları ben alırım. Lazım. Tamam, güzel. Buraya kimse gelmedi benden başka. Ayrı bir sessizlik. Tamam, güzel bir lootlanalım. Hızlı bir lootlanalım. Hadi, hadi. Koş yavrum, koş. Bu DP güzel silah ama şarjör değiştirmesi uzun sürdüğü için yakın mesafe çatışmalarında karşı takım size rushladığında ölüyorsunuz arkadaşlar. Tamam, gazozumuzu aldık, neyimizi aldık, her bir şeyimizi aldık. Tamam. Tamam ya, bu kadar yeter. Ben buradan şöyle şurayı ben bir keseyim ya. Tamam. Buraya geldik. Buradan ses alıyorduk. Nereye gitti bunlar? Yukarıda geziniyorlar. Bunlar burada değil. Onlar da benim ayak sesimi görüyorlar. Aşağıya atlayamıyorlar. Bir atlasalar. Onlara ne gibi sürprizler yaparız. Tamam. Yukarıda ikisi de dönüp duruyor. Bekleyelim bakalım. Gelecekler mi? Bomba mı atacaklar? Ne yapacaklar? Bizi ne gibi bir sürprizle karşılayacaklar? Görelim. Onlar orada koşa dursun, stres yapsın. Ben burada rahat rahat bir gazoz daha içerim. Tamam. Kimsecikler yok. Arkadaşlar bu arada video montajı hakkında bu videonun altına yorum yaparsanız kendimi geliştirmem adına bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü burada ben emek veriyorum. Gerçi montaj yapmayı ben seviyorum. Tamam. Molotov. Güzel. Dur öyle, dur öyle. Ha, silah gelmedi. Ölüm. Uf. Çifte ölüm. Güzel. O ikisini aldık. Biri daha ateş ediyor. Nerede bu? Neredesin? Pusucu ölüm.
Bot ölü. Onu da öldürdük. Tamam. 4 leş aldık. Umarım birincilik alırım da videoyu çektiğimize değer yani, uğraşıyorum o kadar. Tamam. Kimsenin geldiği gittiği yok. O ileride giden arabayı gördüm. Evet, bu araba. Biraz önce sol tarafımdaydı. Tamam. Yani arabayla hani geziyorsunuz madem. Livik'te bir insan arabayla gezdi mi ben şahsen şöyle düşünüyorum. Bunlar rush yapacak, çatışacak adam arıyor derim. Burada 4 kişiyi aldım. Adamlar çıkıp gelmediler. Demek ki beni bir bordo bereli olarak düşünüyorlar. Yanında şöyle güzel bir karaböğü yazdığına göre. Tamam. Güzel. Lootumuz güzel. Şöyle bir de bir 6x olsaydı ellerinden öperdim. PUBG. PUBG Mobile. Acaba ne yapsak? Şuradan ben bir alana doğru gideyim ya. Burada çok kaldık. <clears throat> Ha, o ne? Airdrop. Airdrop baskını. Hadi bakalım. Umarım birileri oraya gelir. O araba aynen öyle duruyordu. Biri gelmemiş. Tamam. Kırmızı tüten duman. Daha önce oradaydım ya. Bir şunu 5 dakika önce atsan olmuyor mu? PUBG Mobile. Gidelim, gidelim. Hızlı koşu. Çok güzel. Tamam. Kalan sayısı 11. Şu saate kadar ölmediysem şanslıyım demektir. Belki PUBG Mobile şimdilik güzel oynamıyor olabilirim arkadaşlar ama montaj yapması ve bir yerden başlaması hoşuma gidiyor. O yüzden kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Tamam. Şu loot'u ben bir patlatayım. Sandığı ne güzel kırmızı kırmızı dumanı tutuyor. Şunu renkli bir şey yapsalar, böyle <clears throat> renkli bir duman yapsalar sandık gibi aslında değişiklik getirirler. Oyuna bir hava katarlar. AVM. Tamam. Artık 7.62'ler lazım değil. Komp gerek yokmuş. Niye aldıysam 4x'de AVM'ye takarım. Yani AVM'ye 4x takan herhalde bir ben varımdır arkadaşlar. Bir de ben varımdır. Tamam. Şuradan şöyle 1-2 dakika bekleyeceğim. Airdrop'a umarım birileri gelir. Bakın arkadaşlar, ben pusmuyorum. Ben pussam yatarım. Ama ben bakın dimdik ayaktayım. Sağım solum söbe. Tamam. Gelirse karşıdan gelirler.
Bakayım. Gelen giden yok. En iyisi biz buradan gidelim. Dumanı da bitti. Kimse gelmez artık. Gidelim. Yalnız Livik haritasını çok seviyorum. Bilhassa bu binayı daha çok seviyorum. Ya alana da yakınız. Tamam. Koşmaya devam. Ya şuradan birileri çıksa keşke ya. Şöyle bir 8-10 ikili almak isterdim arkadaşlar. Böyle heyecanlı heyecanlı izlemeniz için. Ama çok deniyorum. Olabildiğince en güzel videoyu çıkartmaya çalışıyorum sizlere. One Man Squad takılıyorum. Çünkü takımlı girdiğinde zor oluyor arkadaşlar. Çok zor oluyor. <clears throat> Tamam. Taşa bak. Şöyle şu yolda bir patlama efekti koysak aslında güzel olacaktı da. Dur bakayım. Olmuş gibi yapayım. Şu çimlerin orada mesela. Oha! Nasıl patlama oldu öyle? Tamam, güzel oldu. Tamam, burayı da bir keselim ya. Şöyle bir keselim burayı da. Geldik alana. Kaldık 4 kişi. Tamam. Karşımda biri var. Minimap'ten görüyorum. Ha, biri de orada. 2. Bir kişi de o zaman nerede? Ben bunları nasıl alırım? Şu an çok uzaklar. AVM olabilir ama 4x var. Ben beceremiyorum bu AVM'yi kullanmayı ya. Ama M4'te iyiyim. Tamam. Tamam, gördüm seni. Umarım seni vurabilirim. Gel bakayım. Gel gel gel. Tamam, burada AVM'li biri olduğunu adam artık anlamıştır. Şimdi ben soldan gitsem daha iyi olacak. Çünkü onlar sola doğru gidiyorlar. Tepeden dolaşır, önlerine çıkarım. Umarım düşündüğüm gibi olur. Onlar da benim gibi düşünüyorlarsa öldüm zaten. Tamam. Görme beni. Turuncu görme beni. Ya Livik haritasına turuncu kıyafetle gelinir mi kardeşim? Sen de var ya. Ha. Ağrı kesici kullanacak zamanı buldum tabii. Kesin öldüm. Kesin öldüm. Kesin öldüm.
Daha ölmedim. Tamam. Ölürsem sen de benimle gelirsin dostum. Adam baygın, o artık ölü ve ben de öldüm. Benle birlikte o da öldü. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve varsa fikirleriniz yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. 4 leş aldık. 465 hasar verdik. Olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.